Seni kim gönderdi?
Kimden yardım istediysen o.
Nereye gitti? O nerede?
Tam arkandayım. Bakma, orada kal. Bundan kimsenin haberi olmamalı, tamam mı? Yani konuştuğumuzdan.
Sana nasıl güvenebilirim?
Biliyorum. Bana güvenmek senin için zor olmalı. Ama güven bana. Bu eve neden geldiğini çok iyi biliyorum. Ragini'nin sırrını öğrenmeye geldin.
Evet. Nereye gitti?
Anne, gelsenize.
Tamam.
Abi, hiç bahane kabul etmiyorum. İşani nişanlanıyor. Hadi gel, fotoğraf çekilelim.
Seni arayacağım.
Bu Riddhima ve Sani hemen arkadaş mı oldular? Biraz fazla yakın görünüyorlar.
Evet, yakınlar. Bu kızın ailemden uzak durması gerekiyor. Kim bilir kimin ilişkisini bitirecek.
Ragini'den sana kim bahsetti?
Boşa zaman harcama. Asıl soruyu sorayım ben. Ragini'ye ne oldu?
Ona ne olduğunu biliyor musun?
Cinayet. Bu evde.
Cinayet mi? Bu evde mi?
Sani Riddhima ile ne konuşuyor?
Ne oldu?
Selam Riddhima. Burada ne yapıyorsun kızım? Hadi gel, aile fotoğrafı çekileceğiz.
Tamam, aslında burada iyiyim.
Aile fotoğrafı sen olmadan eksik olur kızım. Hadi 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 gel. Gel hadi. Aa, nereye gidiyorsun? Orada bekle. Evet, güzel çek hadi. Sanki bir şey eksik gibi geldi bana nedense. Riddhima, kızım biraz yana yaklaş sen.
Tamam babaanne.
Bir şeye bakıp geleceğim.
Aa, nereye gidiyorsun? Aa, orada bekle bakayım. Hizmetçiler halleder, gitmene gerek yok. Birbirinizi tanımıyor musunuz siz? Yeni mi tanıştınız? Yakın durun biraz.
Tamam babaanne.
Gel, hadi fotoğraf çek. Ah oğlum, biraz gülümsemen gerek. Ha, evet. <laughs> O kadar güzelsiniz ki. Bu fotoğrafın büyük boy çerçevesini istiyorum.
Ragini'nin cesedini bulmam gerekiyor.
Şuna baksana. Onun peşinden gidiyor.
Hı hı.
Sani? Sani neden gitti ki?
Cesedin gömülü olduğu yeri biliyorum. Gül bahçesi gece 12'de. Sani, Ragini'nin cesedinin gömülü olduğu yeri biliyor. Sanırım Sani gece 12'de buluşmak ve cesedin yerini göstermek istiyor. Sani, Kabir'in bilmediği şeyleri nereden biliyor?
Hadi herkes buraya gelsin. Nişan yapılacak, hadi.
Henüz geçerli bir kanıtım yok. Ama kesinlikle göründüğün gibi biri olmadığını söyleyebilirim. Bu yüzden sınırlarını aşmayacaksın. Yoksa İşani senin önünde beni överdi, öyle değil mi? Hadi, başlayalım.
Aklımda çok soru var. Bu gece onlara cevap bulacağım. Gece oldu. Sani hala gelmedi.
Al bakalım.
Yeter. Yeter Sani, lütfen.
Beni kırma canım.
Hayır, hayır, hayır.
Daha iyisini yapabileceğini biliyorum.
Hayır.
Bugün hayatlarımızın en önemli günlerinden biri.
Evet, evet.
Hadi devam et.
Hayır, yeter lütfen.
Ne olacak?
Ha. Ah, aman tanrım.
Özür dilerim, özür dilerim, affedersin.
Ah, tamam, önemli değil, gidip değiştireceğim.
Çok üzgünüm. Biraz geciktim.
Sorun değil. Seni kimse gördü mü?
Hayır.
Peki Ragini'nin cesedi nereye gömülü?
Buraya. Burası.
Yani burası mı?
Evet.
Evin bahçesinde.
Riddhima, deliller genelde kimsenin tahmin etmeyeceği yerlere gömülür. Hem bundan iyi bir yer var mı? Baksana. Kırmızı güle bak. Aşk demektir. Vansh için de nefret. Buraya gömülü.
Sesi duydun mu? Sani biri var. Bizden başka biri daha var.
Riddhima, yanlış duydun sanırım. Burada kimse yok. Bak, hepsi yorgunluktan rüya görüyordur. Kimse yok.
Ama o ses neydi? O ses... Ah!
Dikkat et.
Bu ne? Yoksa düşündüğüm şey mi?
Hadi bakalım.
Ragini mi? Biz Ragini'yi bulduk. Üzgünüm Ragini. Seninle bir ilişkimiz yoktu. Sana ne olduğunu bilmiyorum ama senin için adaleti sağlayacağım. Vansh yaptıklarının bedelini ödeyecek. Sani, bize burayı kazmak için bir şey lazım.
Riddhima, sakin ol, sakinleş. Sen de mi ölmek istiyorsun yoksa?
Yani?
Yani Vansh sıradan bir suçludan çok daha fazlası. Her şeyi planlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Polise de zamanında haber vermeliyiz.
O ses neydi? Sani orada biri var demiştim. Sani, bak, tahta parçası. Yani burada biri vardı.
Riddhima, haklı olabilirsin. Buradan hemen gitmemiz gerekiyor. Hadi gidelim. Hadi.
Tamam. Kim olabilir? Hindistan cevizine patlayıcıyı koyup beni öldürmek isteyenle aynı kişi mi? Haklıydım. Biri bizi buradan dinliyordu. Ayak izleri eve gidiyor.
Bu nasıl olur? Ayak izleri kapıya gelince bitiyor. Kim olabilir? Hayır. Hemen peşine düşmemeliyim. Birileri beni görüp ne yaptığımı sorarsa cevap veremem. Anne? Yani bahçedeki annem miydi?
Yüz ifadenden anladığım kadarıyla beni gördüğüne şaşırmış gibisin. Biliyor musun? Ben de öyle. Bu saatte burada ne işin var? Son görüşmemizden sonra beni daha iyi tanımış olman gerekirdi. Yani lütfen Vansh'ın huzurunu bozacak hiçbir şey yapmaya kalkayım deme. Onun huzuru bozulursa benim de bozulur. Ve sana neler yapabileceğimi çok iyi biliyorsun. Değil mi?
Hı.
Git.
Peki. Anne, keşke sana gecenin bu saatinde burada ne yaptığını sorabilseydim. Bir sürü gül var.
Kırmızı güle bak. Aşk demektir. Vansh için de nefret. Buraya gömülü.
Kırmızı güzeldir. Ve çoğu zaman güzelliğin ardında tehlike yatar. Kırmızıdan uzak dur. Kırmızı güller tehlikedir. Yani Vansh'ın dün geceden haberi var. Doğru duymuşum. Vansh dün oradaydı. Bu kutuda ne var? Bu da Hindistan cevizi gibi beni öldürme planı mı? Ya açtığım zaman patlarsa?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.